O S M iki bin yirmi birde Barcelona kariyerimizde üçüncü haftadan üçüncü bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki maçtır mağlubiyet serimizi sonlandırmanın günü geldi diyorum arkadaşlar ve bugün Athletic Bilbao'ya karşı oynayacağız. Athletic Bilbao da ligi iyi başlayamadı. ikide sıfır yapan takımlar arasında. Bugün farklı bir taktikle çıktım. dört dört iki B taktiğiyle çıktım. Bugün bir patlama bekliyorum artık. Forvet'te Mbappe, Ronaldo ikisi oynayacak. Messi'nin hafif yorgunluğu vardı. Onu oynatmadım. Koyu yeşile düşmüş yorgunluğu. Arkalarında Pedri genç oyuncu oynuyor. İki orta sahada yeni transfer Milinkovic Savic ve diğer tarafta Frenkie de Jong. Defansif orta sahada arkalarda arkasında Pjanic. Stoper ikilisinde birisi Alaba'ydı. Diğeri de kimdi? Vallahi hatırlayamadım. Yalan yok. Galiba Vertonghen'di. Sol bek Alphonso Davies. Sağ beki yine hatırlayamadım. Kimdi ki sağ bek? Trent'i almadık galiba. Neyse sağ bek hatırlayamadım. Kalede de Ter Stegen'imiz var. Ha, sağ bekte Walker'ımız var. Bugün Athletic Bilbao'ya eziyet çektirmeye geliyoruz. Hadi çocuklar. Alın şu galibiyeti artık. Taraftarlarımız galibiyet bekliyor bizden. Ve dakika bir frikik, bence gol yiyeceğiz. Güzel yemedik. Bu arada ses geliyor büyük ihtimalle. Güzel. İlk iki videoda bu arada arkadaşlar gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Yani Barcelona kariyeri attığım ilk iki video bir gün içerisinde en çok izlenen videoların başına geldi direkt. Lap diye ilk ikiye yerleştiler yani. Dakika üç gol gelmedi. Biz burada konuşurken Milinkovic fırsatları kaçırıyor. Direkten döndü. Evet. Çok pozisyon yok yirmi dakikada. dört şut. Daha ne olabilir diyeceksin ama ooo hocam süre eriyor. Pedri genç oyuncumuz. Hadi bakalım Pedri atabilecek mi yoksa? Atamadı Pedri. Korner. Nicky Williams topu kontrol edemedi. Pardon, topu kontrol edemedi. Top Iñaki Williams aman direkten mi döndü acaba? Evet, direkten dönmüş. Geleceği görüyorum. Hücum ve hızlı hücum ve Salah köşeye deniyor. Aman dikkat edelim. Plases çok etkilidir. Evet, kaçan bir fırsatta şanssız bir an Salah için. Cristiano Ronaldo rakibini geçti ve kanattan hücuma kalkıyor. Haydi Cristiano, haydi Ronaldo. Cristiano Ronaldo kaçırdı. Daha gol atamadık ya. Ben bir patlarız dedim ama olmadı. Ya bu arada Arnold karşıdaymış. Arnold ve Havertz güzel ikili bence, gayet güzel. Havertz aman.
Kai Havertz, Trent Arnold. Bir de kimdi az önce ya? Ah, kimdi o ya? Salah, Salah, ha Salah. Evet, ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıda kaldığımız yerde devam ediyoruz. İlk yarıda pozisyon anlamında gayet iyi bir pozisyon izledik. Pozisyon sayısı vardı ama gol sayısı çıkmadı. Ben ikinci yarıda bol gollü bir maç bekliyorum kendi adımıza. Mbappe daha şut çekemedi. Böyle bir maçtayız yani. Pjanic'in ikinci şutu, Mbappe'nin şutu yok. Ve Pjanic atamadı. Bir su için bakın şimdi gol atacağız. Suyumu içtim, gol geliyor geliyor. Aa, Mbappe şut çekti. O, o da olur. O maç öncesinde üç dört beş düşünüyorum arkadaşlar. Gol sesi çıkmadı. Böyle bir şey olamaz. Bir de gol yiyelim üstüne. O tam olsun. bir sıfır olsun bizim olsun diyeceğim. Başka yapabileceğim bir şey yok. Buradan Fernandes'ler var ve maçta dördüncü direk galiba. Fatih giriyor, Ronaldo çıkıyor. Hadi be Mbappe. Mbappe niye pas atıyor Pjanic'e? Pjanic Mbappe'ye atsın. Ama Pjanic de atsın şu golü. Oo, gelmedi gol. Allah'ım gol gelmedi. Atın artık şu golü. Atın şu golü. Gol yiyeceğiz. Çok korkuyorum. üçte sıfır yaparsak takımın morali kalmıyor. Bir daha toparlanması çok zor. Yine direkt. beş direkt var maçta. Allah'ım geliyorlar. Atacaklar ya. Atacaklar. Böyle bir şey olamaz ya. Burada ben bir puanla razı değilim. Kimse kusura bakmasın. Ben bir puanı burada iyi görmüyorum. Son dakika bir fırsat. Aman Allah'ım, onlara değil bize hocam. Hoca bize. Aman seksen sekiz yapmayın, gözünü seveyim. Aman. Şurada düştüğümüz duruma bak ya. Şurada eğlenerek üç sıfır dört sıfır oynamamız gereken takımız Barcelona'yız. Yani yine lanet olsun ki bir puana razı olduk. Allah'tan puan aldık. E burada şükür yapacak bir şey yok. <laughs> bir sıfır sıfır. Zevkli ama zevksiz. Aynen de. O da çok saçma oldu. Vallahi Ronaldo takımın lider kaptanı ama birçok şans. Evet. Forvetleri ben de sorgulamak isterim hocam. Yani Pape Cisse'yi bu sefer yedek bıraktım. Mbappe oynattı. Pape Cisse'yi biraz ayıp oldu ama. Tabii sakatlıktan yeni döndü Mbappe. Takımda iki maçtır kaybettik. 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 Böyle bir Türkçe yok. Vertonghen sarı kart beş. altmış iki Trent Alexander-Arnold sarı kart. on bir şuta sekiz şut. Evet. Kısa bir aradan sonra geldik. dört dört iki B dört dört iki B'ye karşı oynamışız iki rakipte. Oo, onlar da dört iki B mi çıkmış? Allah Allah. yüzde kırk dört, yüzde elli altı onlar topa sahip olmuş. yüzde yirmi beş onlar bizim yarı sahamızda oynarken onlar biz de yüzde yirmi bir onların yarı sahasında oynamışız. Daha çok bizim alanda oynamışlar. Allah Allah. Evet, bugün şanssız günümüzde diyebilir miydik? Şu şut sayıda kaçtı? Oha, onlar mı?
Ondan nasıl fazla şut var diyeceğim de evet ikinci yarıda yine ondan şut çekti ya. Of. Ah, ligin sonuncusu değilizdir. on dokuzuncusuydu. Evet, Real Betis Celta Vigo'yu iki sıfır yenmiş. Bu arada lig bayağı dolu. Valencia Getafe'yi bir sıfır yenmiş. Eibar Real Sociedad'a zar zor bir sıfır boyun eğmiş. Real Sociedad deplasmana bir sıfırla üç puan almış. Yine bir sıfırlı bir galibiyet görüyoruz. Levante rahat Huesca'ya karşı. Atletico Madrid hatasız devam ediyor. Puan kayıpsız iki sıfır Villarreal'e geçmiş. Oo, Sevilla Granada bir bir. Sürpriz skor. Osasuna'ya Muhammed gelmiş. üç bir gelmiş. Cadiz'e hoş geldin diyelim. Atletico Madrid Real Madrid Elche'yi dört sıfır geçerken Alaves'te bir sıfır Valladolid'i yenmiş. Başka yeni gelen hoca Eibar'a gel Ahmet gelmiş. Ona da hoş geldin diyelim. Başka da yeni bir takım, yeni bir hoca yok. Dördüncü hafta maçlarına bakalım. Yine zor maç. Tabii ki yine zor maç. Arkasından yine zor maç. Aman Allah'ım çok kötü başladık ama şu kötü fikstürü iyi atlatalım diyecektim. Daha üç, üç maçta bir puan. Daha ne kadar kötü atlatabiliriz ki? Villarreal'e karşı oynayacağız. Ee, <laughs> korkuyorum yine puan alamayacağız diye. Alaves Real Madrid maçı var. Huesca kendisi aslında Valladolid'i ağırlıyor. Sevilla Elche deplasmana gidiyor. Real Sociedad kendisi aslında rahat bir şekilde Cadiz'i ağırlayacak. Osasuna Levante maçı var. Valencia Eibar maçı var. Atletico Bilbao kendisi aslında Getafe'yi ağırlayacak. Bu da güzel bir maç olabilir. Real Sociedad Atletico Madrid'i ağırlıyor kendisi aslında. Real Madrid şey Atletico Madrid ya pardon. Granada Real Betis. Sevilla'dan bir puan alan Real Betis Granada Real Betis'e karşı oynayacak. Güzel maçlar var yarın da. Evet, lig tablosuna bakmasak daha iyi olur ama mecburiyetten <laughs> bakacağız. üçte üç yapan üç takım var. Real Madrid dokuz puanla birinci sırada, Atletico Madrid dokuz puanla ikinci sırada ve Valencia dokuz puanla üçüncü sırada. Real Sociedad yedi puanla dördüncü sırada, Alaves yedi puanla beşinci sırada. altışar puana sahip üç takım var. altı puanla Eibar altıncı. Villarreal altı puanla yedinci. Levante altı puanla sekizinci sırada. Getafe dört puanla dokuz. Sevilla dört puanla onuncu sırada. Osasuna üç puanla on birinci. Real Betis üç puanla on ikinci. Valladolid üç puanla on üç, on üç, on dördüncü. Huesca on üç puanla on beşinci ve birer puan takımlara gelelim. Gelmesek daha iyi olur. Evet, on dokuz demiştim. on sekizinci sıradaymışız. bir puanla Cadiz on altıncı. Atletico Bilbao bir puanla on yedinci ve biz bir puanla on sekizinciyiz. Granada on sekiz, on, bir puanla on dokuzuncu ve Celta Vigo puansızmış. Allah Allah. O zaman bir gol attı. Ronaldo, Messi, Mbappe üçlüsü sadece bir gol attı. Bunu başka hiçbir kariyerde göremezsiniz. Başka hiçbir videoda göremezsiniz. Hiçbir oyunda dahi göremezsiniz. Böyle bir şey yok ya. Yani arkaya Fenerbahçe takımını koyayım. E gene gol atarlar bir taneden fazla. Böyle bir şey olabilir mi? Arkası da sağlam. Hani kötü diyesem yalan olur.
İyi başlamadık, iyi başlamadık. İyi başlayıp sürpriz yapan takım Alaves yedi puanla mesela. iki gol atıp sıfır gol yemişler ve yani beşinci sırada yedi puan. Tabii zaten çok, çok erken. Nerede? İşimiz zor, zor. Villarreal kaçıncı sırada? iki, üç maç altı puan. Fena değil. üç maçta altı puan. <laughs> Biz bir puandayız yani. Kazanmamız gerekiyor yoksa batacağız. İlhan Şahin Valencia'da birinci sırada. Arda Real Sociedad'da ikinci. Kaptan Atletico Madrid'de üçüncü. Hasan bin dokuz yüz yedi Villarreal'de dördüncü. Atakan Real Madrid'de beşinci. Barış Naç Alaves'te altıncı sırada. Getafe'den Batuhan Ulu Bey yedinci. Abdullah Atletico Madrid pardon Real Betis'te sekizinci. Volkan Atletik Bilbao ile dokuzuncu. Mert Kuşku Sevilla ile onuncu. Erol Bulut Levante ile on bir. Muhammed Osasuna ile on iki. Kahraman Eray yani biz Barcelona ile on üçüncü. Talha Granada ile on dört. Pugin Valladolid ile on beş. Efe Ahmet Eibar'la on altı ve Ramazan Hoca Celta Vigo ile on yedinci. Ligde on yedi menajer var ve on yedisi de aktif. Gerçekten teşekkür ederim aktifinizden dolayı. Zaten dediğim gibi ligi alım Cuma günden sonra bitecektir arkadaşlar. Cumartesi ne Cuma'yı bağlayan gece saat sıfır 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 sıfıra kadar alımlar olacaktır. Daha sonra ligimiz kapanacaktır. üç takımlık bir yerimiz var. Gelmek isteyenlere de duyurulur. Hemen boş takımları tekrar göstermek isterim. on dördüncü sırada Elche, on beşinci sırada Huesca, on altıncı sırada Cadiz, Cadiz artık nasıl okunursa onlar boştur. Benzema gol krallığında şu an ligde lider Real Madrid'den üçer golü bulunan da birçok oyuncu var. Ocampos Sevilla'dan, Mane Villarreal'den, Luis Suarez Atletico Madrid'den, Llorente Atletico Madrid'den, Lewandowski Valencia'dan ve Budimir Osasuna'dan. yetmiş altılık oyuncunun üç golü var ya. Adamın yetmiş altılık oyuncusunun üç golü var. doksan beşlik Mbappe, Ronaldo, doksan altılık Messi, yüzlük Mbappe gol atamadı. Bir tek Ronaldo bir tane attı. Allah razı olsun. O da yok zaten listede. Bakayım altmış yedilik oyuncu bir tane attı. Messi ile Mbappe atamadı. altmış sekiz. Daha düşebilecek zaten oyuncu şey yok. Kapasitesi yok. Bakayım yetmiş bir. yetmiş iki. yetmiş altı. yetmiş. Bunlar daha yüksek. Bundan sonra zaten yüksek. Llorente kaç? Asist krallığına baktığımızda Guti iki, Lemar iki, Kroos iki, Modric iki ve Rakitic ikişer asistler ligde liderliğini götürüyor. En çok katkı verenlerde ise Benzema ve Luis Suarez'in dörder toplam gol katkısıyla liderlikte birinci olduğunu görürüz. Budimir önce gördük. En güçlüler de bizim oyuncularımız var mı ya? En güçlüsü Cengiz Ünder, vay vay vay. Kaç bir gol var. Fena değil. Mbappe'nin iki golü mesela. Serilere baktığımızda ise şey kadro değerine baktığımızda ise Atletico Madrid yapışmış arkamızda. Bizim paramız var mı ya? Ha, bizim paramız varmış hocam.
Olsun, çok da bir şey yok yani. Gerçi, her türlü üç yüz milyonu göreceğiz. iki yüz seksen biz, Atletico Madrid iki yüz seksen dört puanla ikinci, Sevilla iki yüz yirmi yedi üç, Valencia yüz doksan dokuzda dört, Villarreal yüz doksan dört puanla beş, yüz doksan dört milyonluk Villarreal'i yenem şey e, burada yüz altmış yedilik Real Sociedad'ı yenemedik. Şimdi gideceğiz yüz doksan dokuzluk yüz doksan dörtlük Villarreal'i mi yeneceğiz? Diyeceğim ama Real Sociedad'ın kadrosu daha güçlüymüş. Evet. E, ligi bitirdik. Haftayı tamamladık. Üçüncü bölümde tamamladık. Dördüncü bölümde o zaman görüşmek üzere diyeceğiz. Yarın Villarreal'e karşı bölümümüz var. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız okey olmuşsunuzdur. Olursanız çok çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Kim kazanmıştı?